Evet. Eee, hamilelikte oluşum, eee, dedik. Başlangıç olarak mı başlıyor hamilelikte yoksa hani önceden bir belirti veriyor mu?
Evet.
Onların tedavisi için neler yapılıyor?
Slaytı geçebilirsek oralarda hep anlatacağım, onlar var ama bir sonraki slide lütfen.
Hı hı. Evet, bir sonraki slaytı alırsak.
Bir sonrakini de alalım. Bu pıhtı oluşması görüldüğü gibi damarlarımız içinde.
Hı hı.
Bir sonrakini de alalım lütfen. Mümkün olursa. Orada hakikaten çok net bunu ben e, göstermek istiyorum. Bir sonraki slaytta nasıl pıhtının kopup gittiğini. Hamilelik. Şimdi her hamile, evet bakın burada damar yapımızı görüyoruz. E, muhteşem bir şey.
Hı hı.
Bunları biz kongrelerde gösteriyoruz. Toplar damarlarda, varis damarlarında özellikle pıhtı oluştuğu zaman bu damarlarımızın içinde böyle güzel kapakçıklarımız var. İncecik tül şeklinde.
Hı hı.
Çok güzel kapanarak kanın kaçmasını engelliyor. Halbuki bu kapakçıklar bozulduğu zaman kan kaçarak ayakta şişmeler oluşuyor. Ya da bu kapakçıklar hareketsizlik nedeniyle çok hareket, az hareket ettiği zaman, varisler oluştuğu zaman buradan pıhtılar bakın birikiyor şu anda. O pıhtılar koparak akciğere kadar gidebiliyor. Biraz önce anlattığım konu şu anda seyircilerimizin daha iyi kafasında şekillenmesi için o damarlar boyunca e, kalbi geçerek akciğerlere giderek o akciğer bölgesinde maalesef enfarktüs dediğimiz, bakın kalbin içinden de geçti. Evet, bu güzel bir görsel oldu herhalde. O akciğer bölgesinin tamamen havalanmamasını, çalışmamasını sağlıyor.
Hı hı.
Bu da ciddi bir, tabii, tabii kayba kadar gidebiliyor.
Ve Allah korusun. Evet.
Evet, bunu geçebiliriz.
Hı hı.
Diğer slaytımıza gelelim lütfen. Ee, gebeler her doğum oluşumu öncelikle hormonal değişim varise zemin hazırlıyor. Artı en azından içerideki bebeğin toplar damarları, damarı basısıyla ayaklarda ödem oluşuyor, şişlik oluşuyor, varise zemin hazırlıyor. Ayrıca bunlarda fizik aktivite kısıtlılığı oluşuyor. Bu da öde, şey hazırlıyor, varis hazırlıyor. O nedenle e, gebelikte maalesef bilinçli e, kadın doğumcularımız altıncı aydan sonra bize gönderiyorlar. İleride varislerin oluşmaması için. Doğal olarak bebek tabii heyecanla beklenildiği için anne birazcık geri planda kaldığı için ilk aylardaki varisler çok önemsenmiyor. Ama ödem atıldıktan sonra varisler belirginleşiyor ve tedavileri zorluyor. Halbuki koruyucu olarak altıncı ayda biz bunlara bir tedavi şeyine çeksek, tedavisini yapsak en azından yüzde onlara düşen bir varisle karşılaşıyoruz. Büyük oranda gelişmeden özel çorapları var hamileler için, onları öneriyoruz.
Evet, aslında erkenden önlem almak tamamen sorunu çözebiliyor, değil mi?
Tabii ki çok çok önemli. Kesinlikle böyle.